Brecht'in Dünyası. 1898 yılında Almanya'da dünyaya gelen Bertolt Brecht, daha 18 yaşında liseye giderken şöyle bir yazıyla ülkede gündem olmuştu. Ana vatan için ölmek hoş ve onurludur sözü, yalnızca boş kafalıların rağbet ettiği bir propaganda sloganıdır. Gerçekten de Brecht ölüm değil, yaşamayı ve yaşatmayı gündeme getirmiştir. Onun ilk evresi dışa vurumcu bir yapıda olurken, etkilendiği ozan da Georg Büchner'dir. Ardından bir süre politik tiyatronun öncüsü Piscator'un yanında asistanlık yapan Brecht, yine ondan öğrendiği epik kavramının tiyatroda en büyük uygulayıcısı olmuştur. Anti-Aristocu sistemiyle ortaya koyduğu sahne düzeninde, var olan illüzyonu kıran Brecht, seyircinin oyunla ve karakterle özdeşleşmesine son verir ve ortaya yabancılaştırma çıkarır. Bu yabancılaşmayla birlikte seyirci düşünmeye ve tartışmaya doğru gider. Öte yandan bu ozanı tam olarak anlayabilmek için Karl Marx'ın dışında materyalist felsefe alanında pek çok araştırma yapıp kitap okumak gerekiyor. Başka deyişle onu daha derin anlayabilmek materyalist felsefe bilmekten geçiyor. Ayrıca yanlış bilinenin aksine Brecht'in metinleri ve oyunculuk anlayışı duygululuk yüklüdür. O, bu duyguyu ve illüzyonu kırarak ortaya yabancılaştırma çıkarır. Dahası, Kurt Weill'den esinlendiği gestik müzik tarzıyla da oyunun müzik ve içeriğine yabancılaştırma getirir. Onun oyunlarında her epizod birbirinden farklı gibi görünse de, oyunun bütünündeki fotoğrafta mantık sıralaması ve neden-sonuç ilişkisi tam olarak yerli yerindedir. Onun kendi deyişiyle gestus, yani oyun kişilerinin tavrı şöyledir. Benim oyun kişilerim yanılsamacı türdeki kişiler gibi değiller. Yalnızca sosyopolitik açının içinde davranışları belirlidir benim kişilerimin. Aslında onun 3 kuruşluk operadaki Polly'si, sevgilisinin yanında olduğunda bile yine annesinin kızı halindeki Polly'dir. Sonuç olarak Brecht dünyanın ve insanın değişeceğine inanan bir ozandır. Ve 3 kuruşluk operasındaki Sustalı Mek'i bile öldürmeyen Brecht, onu topluma geri kazandırmıştır.